Değerli takipçilerimiz merhabalar. Bugün Hatay Altınözü'ndeyiz. İbosim Ticaret'teyiz ve Münir Bey ile beraberiz.
Evet.
Münir Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Ee, biraz sizi ve İbosim Ticaret tanıyabilir miyiz?
Ee, biz bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarında bu işlere başladık. O günden bugüne bu yem üzerinde çalışmamız var. Artı e, inşaat malzemeleri de satışını yapıyoruz. E, biz e, iki bin on altı yılında Proyem'den bayilik aldık. O günden bugüne kadar Proyem'le beraber çalışıyoruz. Sıkıntılarımız hiç olmuyor. Rahatız. Bizi rahat çalıştırabiliyorlar. Bazen bizi yani idare de edebiliyorlar, sağ olasın yani. İyi, sıkıntılarımız hiç yoktur.
Her şey karşılıklı.
Karşılıklı olur. Tabii ki o öyle. Bize diyorlar ki mesela bugün yükleyeceğiz, yüklemiyorlar. Ertesi gün yükleniyor. Onlar normal.
Tabii ki. Ee, peki iki bin on altı yılında bayilik aldınız. Bayiliği nasıl aldınız? Yollarımız nasıl kesişti?
Şimdi iki bin on altı dediğimiz gibi daha önce arkadaşımız vardı burada bizim bu bölgeye bakan. Uğur'du. Uğur Eraslan'dı. Devamlı bizim ziyaretlerimize geliyordu buraya, Altınözü'ne. Ben de o dönemlerde Tavaş bayisiydim. Ben Uğur kardeşime dedim ki ya dedim, şayet dedim Altınözü'nde bir bayi düşünüyorsanız ben talibim.
Evet.
Tamam dedi abi, ben yazarım, notunuzu alırım dedi. Daha sonra bakarız. Aradan bir zaman geçti. Ee, bir müşterinin vasıfı, müşteri bana diyor ki abi sana Proyem'in bayiliğini verdiler dedim. Dedim benim Proyem bayiliğim yok. Abi dedi ben bölgeyi aradım falan kişiyi aradım dedi.
Evet.
Size verildiğini söylediler. Ben de çektim Uğur kardeşimizi aradık. Dedik ya Uğur, bak dedim benim haberim yok, bana bayilik verilmiş. Dedi evet abi biz bunu altı aydan beri değerlendiriyorduk. İlde de sizleri sorduk kim bizimle rahat çalışır diye. Sizleri mehdettiler. Biz de bayiliği size öyle verdik.
Hı hı.
Ve o günden bugüne kadar Proyem'le çalışıyoruz.
Yani no-, doğru bir nokta atışı olmuş.
Evet, zaten ben size söyleyeyim mi? Benim gördüğüm kadarıyla, çünkü ben arkadaşlar yemcileri de tanırım. Şu anda Hatay bölgesinde elek altında kalan Proyem yok. Hepsi elek üzerinde. Seçilmiş almışsınız bayileri.
Evet, biraz ona dikkat ediyoruz. Yani dediğiniz gibi altı aylık araştırmanın sonucu getirmiş olan bir e, Münir Balıkçılar var sonuçta.
Evet, evet maalesef. Evet. Doğrudur. Evet, evet teşekkür ederim, sağ olun.
E, yani biz tabii ki Proyem olarak güçlü bir yapıyız. E, bizi temsil noktalarında bayilerimizin de e, aynı yapıda olmasını bekliyoruz açıkçası.
Tabii ki. Yani.
E, o yüzden biraz da detaya giriyor bu. Ve sonuçta da doğru noktaya varıyor olmak bizim için çok gurur verici bir şey.
Evet. Yani belki bu depremden sonra ben o günden bugüne kadar e, Hüseyin kardeşim de geliyor buraya. Tüm bölgede müdürlerimiz de geliyor. Biz ön e, çalışma yaparız.
Hmm.
Ön ödeme.
Evet.
Rahat görüyoruz kendimizi. Firmada daha rahat kendisinde hisseder. Çünkü nedir? Tabii ki şimdilik D B S'den alan ayrı, şeyden alan, nakit alandan da ayrı.
Hı hı.
Bunlarda aralarında bir ayrım var. He, e, bayi ne yapar? Rahatlığı hangisi gelirse onu çalışacak.
Doğru.
O da lazım bize.
Yelpaze geniş. Her şekilde ödeme imkanı, alım imkanı sunuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, peki depreme değinmişken, e, deprem tabii ki çok zorlu bir süreç ve hala etrafımızda bunun yankılarını maalesef görüyoruz.
Evet.
İşte birkaç günden beri bölgedeyiz.
Evet.
Ee, bu sizi nasıl etkiledi?
Yani şimdilik bizi tamamen etkiledi. Maddi manevi. Ee, biraz ya tabii ki biz moralsiz kaldık. Ee, misal ben e, şurada evim üzerimde olduğu halde ben burada üç ay çadırda kaldım.
Hmm.
Çadırda kaldım ben.
Evet.
Ben de hayatımda ilk, de, ilk defa deprem görüyorum. bin dokuz yüz doksan yedilerde deprem oldu. Ben burada yoktum. Venezuela'daydım. Bana dediler ki deprem oldu. Ne depremi dedim ben. Deprem nasıl olur dedim. Çünkü bir gün hiç görmedim ki.
Evet.
O gece de burada deprem olduğu gün, o gün ben Lübnan'dan gelmiştim. Saat ikiye eve geçtim. Gece saat dörtte deprem oldu.
Evet.
Allah bir daha başımıza göstermesin o günlere.
Amin.
Çünkü mahvolduk.
Evet. Allah.
Halen şu ana kadar eziyetini çekiyoruz.
Evet. Maalesef. Peki e, tabii deprem ciddi bir bölgeyi etkiledi.
Evet.
Bu da ister istemez ticari yapıda büyük bir değişkenlik gösterdi.
Evet.
Bu size nasıl yansıdı? Yani hayvan varlığı ile ilgili azalma, kişilerin alım şartlarının değişmesi.
Şimdi Melek Hanım şöyle, yani şu deprem esnasında bazıları sattı.
Evet.
Maddi imkanlar. Şimdi adamın yanında her şeyi gitti. Adam diyor ki benim ailem gittikten sonra ben hayvanı ne yapacağım?
Evet.
Biraz sıkıntı oldu. Biraz para kaybımız oldu müşterilerde.
Evet.
Maalesef. Ama katlandık, ne diyoruz? Yine şükür Allah'a ayakta kaldık. Parayı biz getirdik. Para bizi getirmedi diyoruz.
Güzel bir söz.
Ha deriz, çalışırız, bir daha toparlayacağız kendimizi.
Peki e, biraz kredi kartı ağırlıklı çalışan bir carisiniz sanırım.
Daha önce, şeyden önce, e, depremden önce kredi kartı çalışırdık aylık.
Hı hı.
Sonra baktık ki biraz şeyimiz var, imkanlarımız var. Dedik ön ödemeliğe geçeriz. Ha takıldığımız zaman ne yapıyoruz? E F T yap, şey yapıyoruz.
Hı hı.
E, D B S yapıyoruz.
Evet.
Ama yani yüzde doksanı ön ödemeli.
Evet. Peki müşteri çalışma şekli nasıl? Kredi kartı mı yoksa
Müşteri çalışma e, Melek Hanım e, şey aylık.
aylık çalışıyor?
He ben şöyle diyorum.
Ben e, genelde kendim de bir riske giriyorum şöyle. Şimdi ben devamlı ön ödemeli alıyorum. Bir aylık mal satıyorum.
Evet.
Ne diyorum? Ben müşteriyi bu şeyi yükseltmem için, tonajı yükseltmem için ben onlara katlanıyorum.
Hı hı. Evet.
Nakit, ben nakitten alıyorum, şeyden veriyorum yani. Diyorum ki üç beş liraya bakmayayım. Önemli olan müşterimizin gitmemesi.
Evet.
Çünkü rekabet var. Rekabet var burada.
Hı hı.
Rekabetten dolayı bunu yapmak zorundayız. Yani bizim de biraz şeyimiz olacak yani normal.
Evet. Yani
Ama verdiğimiz bay birkaç tane besicilerimiz var. Adamlar ayda bir getiriyor. Ayda yirmi günde, on beş günde. Ha memnunuz yani şükür Allah bir sıkıntımız yok.
evet.
Kapatıyoruz, kendileri de getiriyor. Zaten ödemeyen olan kişi olduğu zaman kardeşim diyoruz bu hesabımızı kapatın. Lütfen bu şartlarda çalışamayız sizinle.
Hı hı.
Bizim çalışma stilimiz bu.
Evet.
Bunu öyle paylaşıyoruz müşterilerle Melek Hanım.
Hı hı. Peki e, dağıtım nasıl yapıyorsunuz? Yani buradan mı teslimat yoksa ağırlıklı olarak yerine teslimat noktasında mı?
Yok hayır. Ee, genelde genelde Melek Hanım yani öyle ahırlı olan kişilere kendi araçlarımızla, kendi işçilerimizle bunlara katlanıyoruz.
Hı hı.
Yani müşteriyi nasıl memnun edebiliriz? Şimdi ben arabamı gönderdiğim zaman, e, işçimi gönderdiğim zaman rahat görüyor.
Evet. Tamam. İstediği yere malı yıkıyorsunuz sonuçta.
Tabii.
Taşıması yok, aktarması yok.
Tabii tabii yani o lekeler için sıkıntı, sıkıntı değil. Diyor ki biz arıyoruz, sağ olasın getiriyor, bırakıyor, gidiyor.
Hı hı.
Biz de öyleyiz yani. Müşterilerimizi nasıl memnuniyetini sağlayabilirsek onu yapıyoruz zaten.
<laughs>
Sırf ve sırf elimizden, ha bizim fikrimiz nedir? Fikrimiz on kişi satmak değil. Onu on beş yapmak. Onu sekize düşürmek değildir. sekizden yukarı çıkartmak, ondan yukarı çıkartmak. Ha biz onu koşturuyoruz. Niye? Ciromuzu yükseltmek için, firmamızın daha güzel para kazanması için. Ben parayı kazandığım zaman, ben sattığım zaman firma da para kazanmış, firma da mal satmış.
Doğru. Peki e, bizim arkadaşlardan fayda sağlıyor musunuz? Yani sizin bölgeye bakan Hüseyin var biliyorsunuz.
Şimdi Hüseyin kardeşimizden devamlı zaten irtibatlıyız.
E,
Zaten iki aile bir aile olmuş. Bir şey olduğu zaman saat on bir gece olsa da Hüseyin kardeşim nedir, bu nedir, bu öyledir, bu ne yapacağız, ne edeceğiz? Paylaşıyoruz ya, sıkıntımız yok.
çok güzel.
Geçen günde zaten Gökhan Bey de gelmişti, bölge müdürümüz değil mi Hüseyin kardeş?
Evet.
O da gelmişti, kendisiyle biraz yine bu konuşmuş olduğumuz konuları görüştük.
Hı hı.
Ne yaparız, ne ederiz bu bölgeye, nasıl çalıştırırız? Onu da kendisiyle paylaştık.
Çok güzel.
Ya şükür Allah şu anda hiçbir sıkıntımız olmadı.
Hı hı. Yani biz zaten biliyorsunuz şirket olarak e, hani bir iş ortağı noktasında değil de daha çok bir aile noktasında yaklaşım sergilediğimizde personel de o düsturla yetişiyor.
Tabii ki, tabii ki.
E, çok şükür bunu tabii size yansıtıyor olması çok güzel bir şey bizim için de.
Evet.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Melek Hanım.
E, bu güzel söylemlerde bulundunuz, bize zaman ayırdınız.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. İlginiz için çok memnun oldum.
<laughs> Biz de çok memnun olduk.
Devamlı ziyaretlerinizi bekleriz efendim.
<laughs> İnşallah.